Sizlerle beraber araba oyunu oynuyoruz ve uçağı geçmeye çalışacağız da İnşallah geçeriz uçağı. Şöyle arabayı kaygan yap. Ne ışık? Işıkları zaten. Ama arabayı biraz kaygan yaptık. Allah, kaygan olmasın. Bakın bakın. Üf. Ne yapmam gerekir? Heh, şimdi. Arkadaşlar, ben bunu 400 yapayım mı? Söz. 400 yapacağım. Arabanın hızı tamı tamına 400. Bakar mısınız be? 400 hızla gider arabam. Baba bak. Hoppa hoppa. 400 hız. İşte bu 400'ü geçti. 500. 600. Hoppa. Fırladı araba. Yeah. 400'ü geçtik be. Hayalim 400'ü geçmekti. Ve geçtik. Son anda. Amacımız buradaki bütün arabaları almak ve keyif yapmak. Keyfini çıkarmak. Yok ya, istemem. Her şey bedava olsaydı dünyada ne yapardınız? Hop! Ben bunu 24 saatlik oynayacağım. Arabam yavaş dönüyor ama üf, dirfek güzeldi. Tünelden geçiyoruz. Allah ye, reklam. Oha, reklam çıkmadı. Bari interneti kapatsak da çıkmasın.
Bas bebeğim. Gizli kapıyı merak mı ettiniz? Çok mu? Al gizli kapı. Al gizli kapı diyerek bu bahsedilir. Gizli kapı diyerek. Neydi, dur, nerede lan? Heh, bak gizli kapı budur. Bura bura sulu yer. Bak bura gizli kapı. Ama maden gibi gözükür. Allah, arka arka git git git. Sizin için hep kaç gazla basacağım söyleyeyim mi? Hep 255 basacağım hep. 255'i kısaltırsam
Ahmet! Ahmet! Ahmet!
kaybediyorum.
Bütün videolarım var ya.
Hı hı.
Hepsini abone oldum.
Hoppa. Bismillah. Uçtuk. Allah. Kaya. Bakın arabam kayalardan çıkar. Ama biraz da zor çıkar. Ben bu arabayı kaç aldım söyleyeyim mi arkadaşlar? Kaç gaz söyleyeyim mi? Kaç hız? Tamı tamına 400 hız. Hız aldım bu arabayı. Ve ışıkları çok parlak. Işıkları çok parlak. Güzelleri. Hoppa. İstersen bir gazıma bakın. Ne kadar gezmişim. Hoppa.
Ahmet istersen bak.
Ben bunu Efe'ye.
Ne ya?
Necer ya?
Ne?
Necer ya?
Lazer mi?
Evet.
Arkadaşlar.
Bak istersen sen göstereyim olurdu.
Bakın.
İnşallah ne?
Arkadaşlar sizlerle beraber Minecraft oynuyoruz.
Dur Emirhan.
Dur arkadaşlar. Videomu bozma ya. Heh, arkadaşlar. Güzeldi.
Ben sizi buradan görüyorum. Hiç abone olmuyorsunuz. Neden? Arkadaşlar neden? Neden? Abone olun da çok video çekeyim. Öyle çekerim ben. Abone olmazsa hiç kimse 10 gündür çekmem. 10 gündür ya da sonsuz gün. Ömür boyu yani. Hop. Bas gaza bas bas. Hoppa. Ben bir daha daha video çekmeyeceğim. Ya ben öyle bir şey yapar mıyım ya? Tabii ki de çekerim. Ben öyle bir şey yapmam. Hoppa. Üf. Arkadaşlar 1 milyon yapmaya çalışacağız paramı. Paramı 1 milyon yapacağım.
Video çekti.
1 milyon yapacağım.
Ama bir anda atamıyor.
Hoppa.
İşte buraya geldi. Şor. Şor Ronaldo. Şor.
Sen niye kardeşine salak diyorsun? Sana yardım etmeye çalışıyor çocuk.
Hoppa. Şöyle
Şor.
Duyuyor musun?
dur.
Şor. Şor.
Ya. Arkadaşlar. Hoppa. Gemiye çarptık. Hoppa.
Kadına diyorsun ki sen istediğini giymeye özgürsün. Erkek de istediğine bakmaya özgür değil mi?
Bu kadar arkadaşlar video. Ya da biraz daha, bir dakikalık daha.
O özgürlük. Sen o zaman niye giyindin? O sana baksın diye. Baksın diye sana söyleyeceğim. Bakkaldayken bizim mahallede yayıldı. Para verirken elden tahrik olan bir adam var.
Hoppa.
Şu ele para veriyorsun ya. Bu beni ilgilendirmez. O zaman Bu ele bakmak senin elin niye açık o zaman? Elini kapat. Tahrik oluyor adam. Ne kadar saçma konuşuyorsun. Ayaklarını görünce tahrik oluyorum. Kapat o zaman ya. Çok çok yanlış konuşuyorsun. Peçeni tak o zaman. Peçeni tak. Peki benim bak senin baban belki senin dudağından tahrik olacak o zaman. Ne kadar saçma konuşuyorsun.
Hoppa.
Ben seni kadına diyorsun ki sen istediğini giyme özgürsün.
Çok iyi.
Erkekler istediğine bakmaya özgür değil mi? Özgürlük olmaz. O özgürlük olmuyor işte. Hayır.
Hop. Son 10 saniye olursa. Hoppa. Görüşürüz arkadaşlar. Ve bay bay. Hop.